Kurtulmak için böyle bir arayış içine gittik. Onu da plastikten deniyoruz. Kendi yöntemimizle. Bir tanesini denedik, kullandık. Bunu da deneyeceğiz. Olursa vatandaşlara hayrına passız, temiz su kullanmaları için kendi çabamızla bir buluş yapmak üzereyiz, öyle mi?
İnşallah emmi. Ellerine sağlık emmi.
Evet. Malzememiz siyah boru. Siyah malzeme.
Niye?
PRC siyah boru malzememiz.
Niye siyah emmi?
Siyah kireç tutmadığı için, yosunlanmadığı için, yosunlanma olmadığı için.
Ya güneş ışığını çeksin diye.
Evet. Güneş ışığını çekecek, suyumuzu ısıtacak. Ve yosunlanmayacak, ayrıca paslanmayacak. Saç paneller çok paslandığı için bu paslanmayacak. Panelimiz biraz zahmetli.
Sana da kolay gelsin Mehmet Usta.
Biraz zahmetli.
Sağ ol Ali Ramazan Bey.
Bu zahmete katlanacağız. Bunu deneyeceğiz, yapacağız. Bir defa denedik, kullandık.
İnşallah emmi.
Faydasını da gördük.
Diğeri kadar iyi ısıtır mı emmi?
Diğerinden daha iyi garanti. İki katı su verecek. Isısı da aynı. Isısı da diğerinden daha fazla.
Kırılma riski de yok.
Kırılma, don atma riski yok. Yani belki plastik kendi ömrünü ne zaman tamamlıyorsa, bilimsel olarak 40 yıl diyorlar plastiğe. Kaç günde tamamlarsa plastik ömrünü. Normal panel 2,5-3 sene gidiyor. Herhalde bu
10 sene gitse yeter emmi.
20 sene, 10 sene, 20 sene gider. Kendi buluşumuz. Hakları bize ait.
Tüm hakları saklıdır.
Evet.
<laughs>
Hakları, tüm hakları saklıdır, bize ait. Denenmiş aynı zamanda. Randıman aldığımız için kullanımında.
Bu senin evde takılı, bunu başka yere için yapıyorsun değil mi emmi?
Evet. Başka bir arkadaşa yapıyorum. Evet. Boş ver. Bunu başka bir arkadaşa yapıyoruz. Benim evimde var. Ben kullanıyorum. Bir seneden beri.
Geçen kış donattı mı emmi?
Hayır. Don olmadı. Artı az bir güneşte de ısıtabiliyor. Yani öyle illaki çok güneşli havaya da gerek yok.
Bunun maliyeti ne emmi? Boruların tanesi ne kadar? Mesela metre hesabı mı?
Borunun metresi 6,5 liraya aldık. Bunu Adana'dan getirttirdik. Maraş piyasasında yok. Genelde orada kullanıyorlar. Adana Osmaniye. Dirsekler 3 lira.
Kaç tane gidiyor emmi?
16 tane.
16, 16'da karşısı.
16 tane T gidiyor. 16'da karşı 32 tane her birinde. 32 metrede boru var.
T'lerin tanesi 3 liraydı.
Evet. Borunun metresi de 6,5 lira. Tabii buna işçilik yapım maliyeti yok. Onları ayrıca isteyen olduğu zaman bir fiyat çıkarırız ama malzemesi o giden malzeme.
Eklemiyoruz. Maraş bölgesinde yaşayan arkadaşlara duyurulur.
Evet. Her türlü garantisi var.
Paşausta garantisinde.
Evet. Sponsorumuz Ali Ramazan Bey.
Sağ olasın emmi.
Yardımcı ustamız Mehmet Bey.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayınız. Takipte kalın.
Yeni buluşlarla karşınıza çıkacağız.
İnşallah emmi. Bir el sallasana emmi.
Efendim?
El sallasana. Kolay gelsin.
Sağ ol Ramazan Bey.